Değerli arkadaşım selam. Bir soru fark yaratırdı. Bugün denklemle ilgili çok güzel bir soru seçtim. Sen tek başınayken belki göremeyeceğin bir detayı beraber halledeceğiz. Soruyu ekrana senin için getiriyorum. Evet, A artı 8 bölü A artı 5, B artı 5 bölü B artı 2 toplamı 14 ise 1 bölü A artı 5 artı 1 bölü B artı 2 ifadesinin değeri sorulmuş. Bu aslında bir parçalama sorusu kıymetli arkadaşım. Evet, şu paydadaki A artı 5'lerin ortak olduğunu gör. B artı 2'lerin de ortak olduğunu gör. Tamam. Burada bir parçalama işlemi yapacağız. Nasıl parçalayacağız? Yukarıdaki şu payı paydaya benzeteceğiz. O nasıl yapılıyor? Şöyle yapılıyor. Paydada ne var? A artı 5. Artı 8 olsun diye 3 mü eklemem lazım? Tamam. Aşağıda da A artı 5 var. Artı B artı 2 var paydada. O zaman payda da B artı 2 olsun istiyorum. Onda B artı 5'i B artı 2 artı 3 düzenleyerek elde ediyorum. Burası da 14 oluyor. Peki devamı nasıl gelmeli? Buradaki parçalama işlemi şöyle A artı 5'i bir terim olarak düşün. 3'ü bir terim olarak düşün. Diğer tarafta B artı 2'yi bir terim ve yine 3'ü bir terim olarak düşün. Düşündüm hocam. Paydada da A artı 5 var. B artı 2 var. Şimdi ilk ifadeye bak. Şuradaki artı işaretine göre parçalayacaksın. Yani ben bu ifadeyi örneğin A artı 5 bölü A artı 5 artı 3 bölü A artı 5 yazabilir miyim? Yazarsın hocam. Paydaları aynı toplayınca aynı olur. Peki diğer ifadeyi de yine şuradaki artı işaretine göre parçalasam. Bu ifadeyi de B artı 2 bölü B artı 2 artı 3 bölü B artı 2 şeklinde parçalar mıyım? O da tamamdır. Eşittir 14. Bunu neden yaptım? 1. Şunun için yaptım. Şuradaki A artı 5'ler gider 1 olur. Şuradaki B artı 2'ler gider 1 olur. 1 1 daha 2. Artı ne kaldı bir de? 3 bölü A artı 5 artı 3 bölü B artı 2 eşittir 14. Şu 1 ile 1'i topladım 2. Gönderdim bunu bu tarafa. Eşitliğin sol tarafı 3 bölü A artı 5, 3 bölü B artı 2. Sağ tarafı 12 oldu. Sağ taraf 12 oldu. Peki sol tarafı 3 parantezine alsam 1 bölü A artı 5 artı 1 bölü B artı 2 şeklinde burayı yazabilir miyim? Yazarsınız. Peki neden böyle bir şey yapıyorum? İşte bana sorulan şeyi elde ettim farkındaysan. Şurası da 12. Şu 3'te de 12'yi sadeleştir 4. O zaman ne buldum söyle bakalım. 1 bölü A artı 5 artı 1 bölü B artı 2 toplamı kaç oldu? 4 oldu. Doğru cevabımız işte sorulan ifade, cevabımız da 4 oldu C seçeneğinde. Nasıl çözüm? Klas değil mi? Evet. Sana da yakışır diye düşünüyorum. Bir sonraki soru yarın akşam 8'de unutma.